Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 102 Şubat 2017 başladı. Hoş geldiniz. Uzun Yol. Kişisel gelişim uzmanı Sefer Yeşil ile Ocak 2017'de Konya'da gerçekleştirilen bir söyleşiye yer veriyoruz. Merhaba değerli dinleyenler. Yine yeni bir Uzun Yol köşemizden sevgiler, saygılar. Uzun Yol denilince akla gelen isim Sefer Yeşil Bey ile birlikteyiz. Kendisiyle yaklaşık 2 sene oluyor son Uzun Yol köşesini yapalı. Ara ara biz Sefer Bey'le bir araya geliyoruz ve Uzun Yol adı altında böyle muhabbet ediyoruz. Takip edenler bilir, son yıllarda, son zamanlarda Sefer Bey'le kendilerinin uzmanlaştığı ya da odaklandığı bir eğitim sistemi vardı. Daha çok onlar üzerinde konuşmuştuk son dönemlerde ve işte şimdilerde Sefer Bey o eğitimlerine devam ediyor. Ve ben bugün uzun aradan sonra Konya'ya gelmiş bulundum. Bir araya gelmişken yine bir uzun yol köşesi yapalım dedik. Sefer Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Hocam. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Görmeyeli nasılsınız? Neler yaptınız? Hani sakal bırakmışsınız diyeceğim de değerli dinleyenlerimiz sizin önceki halinizi bilmedikleri için hani bunu yansıtmanın bir anlamı yok. Evet Sefer Bey, tam olarak bilmiyorum ama bir iki yıl oluyor galiba, bir dernek kurdunuz. Derneğinizden biraz bahseder misiniz? Yani dernekte ne tür faaliyetler yapıyorsunuz?
Evet Mustafa Hocam, biz Fıtrat Eğitimi adı altında bir eğitim oluşturduk. Bu eğitimin metodu uzun yıllar çalışılmış. Biz de bu metodu öğrendikten sonra bununla alakalı bir oluşum kuralım istedik. En mantıklı olan da bir eğitim merkezi ya da bir dernek kurmaktı. Onu kurduk. Yeşil Yolculuk Eğitim Kültür ve Sanat.
Yeşil Yolculuk?
Evet. Yeşil Yolculuk Eğitim Kültür ve Sanat merkezi olarak geçiyor. Tabii hikayesi de belli bunun. Soruyorlar neden Yeşil Yolculuk diye. Biliyorsunuz Sefer Yeşil Yeşil yolculuk demek zaten yani hani soy ismim Yeşil, adım Sefer.
Sefer yol demek.
Sefer yol demek işte, yolculuk demek, yeşil yolculuk.
Alın size yeşil yolculuk diyormuş.
Tevafuk etti, güzel oldu. Öyle bir yer kurduk. Orada eğitimlerimize devam ediyoruz. Talep edenlere gelebilirlerse başka şehirlerden fiziki olarak derneğimizde hizmet veriyoruz. Gelemeyen olursa da online olarak bulundukları yerden bizim çalıştığımız eğitimi alabiliyorlar. Bu süre içerisinde bu sistemi kurmuş olduk biz. Yani yoğun olarak derneğimizi ve derneğimizin sanal olarak dershanesini kurduk. Şu anda bunu işletir hale geldik ve bu çalışmaları yapıyoruz.
Yani artık biraz daha aktif bir durumdasınız. Çünkü birkaç sene önce kişisel anlamda hani yakın çevrenize ya da özellikle size ulaşanlara bir şeyler yapıyordunuz. Şimdi bunu biraz böyle daha sistematik hale mi getirdiniz? Hani dernek kurarak, web sitelerinizden olsun, işte sosyal medyada aktif rol alarak sanki biraz daha böyle etkin olmaya başladınız değil mi?
Tabii yani aslında şu anda bile ısınma turları atıyoruz biz. İçinde bulunduğumuz bu eğitim metodolojisini, bu bir metodoloji, yani ilmi bir metodoloji, bir de bunun pazarlanma tabii insanlara sunum, görücüye çıkma metoduna ihtiyacı var. Ve bunun en iyi mecrasının da sanal alem olduğunu düşünüyoruz. Çünkü fiziki olarak mesela bir sınıf açıldığı zaman işte siz 10 kişiye hitap edebiliyorsunuz ama internete verileri koyduğunuz zaman 10.000 kişiye ulaşabiliyorsunuz. İster istemez biz de internette olmak zorunda kaldık. Yani zorundalık gibi de yani söylemek ne kadar doğru bilmiyoruz ama bir sanal dershanecilik yönümüzde oluştu yani. Oradan derslerimizi yayınlayabiliyoruz yani.
Sefer Bey, bugün nasıl, içinizden ne gelir, ne konuşalım istersiniz?
Şimdi ne konuşalım sorusu benim sorduğum bir soru aslında bu. Yani diyelim ki bir seminere, bir ortama çağrıldığımız zaman, konuşma fırsatı verildiği zaman ne konuşsak iyi olur? Çünkü bize tanınan süre 30 dakika. Bu 30 dakika içerisinde eğer bu sizin bize verdiğiniz fırsatta bir mesaj vereceksek, bu yani insanlarda farkındalık oluşturacak, bakış açısı değişikliği oluşturacak, bir devinim oluşturacak bilgiler olması gerektiğini düşünüyoruz yani bunun. Ve ben mesela insanların muzdarip olduğu bir şeyi gözlemlediğimi ve bunu paylaşmak isterim mesela. Herkesin bakıp eleştirdiği, ya niye böyle dediği yapay sistemler var. Bu sistemler İnsan eliyle kurulmuş sistemler ve herkes pazardaki bir tezgahtar amcamızdan tutun da ya da yolculuk yaptığınız bir toplu taşımada bile herkes bir şeyleri eleştiriyor. Bir yerleri eleştiriyor. Medyayı eleştiriyor, siyaseti eleştiriyor, eğitimi eleştiriyor, sağlığı eleştiriyor. Yani bir şeyleri eleştiriyor. Eleştirilen yöne kendimizi çevirdiğimizde aslında hepsi kendi içinde bir sistem. Kurulmuş sistemler. Eğitim, sağlık, siyaset, savunma, ticaret, bak bunların hepsinin kendi oluşturduğu sistemler var. Peki biz bu hepimiz bakın yani ben daha böyle oturup da hani ya hayır canım sen de yanlış düşünüyorsun, gayet güzel her şey 10 numara gidiyor dediğimiz bir şey yok gibi yani. Hani devamlı olumsuz bir şekilde bir eleştiri var. Peki bu olumsuz olarak eleştirdiğimiz sistemler nasıl düzelir? Bunu düşünmek gerekiyor. Yani çözüm ne? Çözüm ne yani? Bu sistemler varlığını nasıl devam ettiriyor? Yani güç katarak, güç kazanarak kendilerini var edebilmeleri ve devam ettirebilmelerini gözlemliyorum. Benim daha daha derin olaya bakmam gerektiğini düşünüyorum. Yani en derinden olayın çözülmesi gerekiyor. Yani yüzeyde, ayrıntıda değil de hani yüzümü oradan çevirmek, gözümü oradan çevirmek, kulağımı oradan çevirmek değil yani. Daha derinde yönümü, yani en derinde nereden yakaladılar ve ben nereden yakalanıyorum, nereden çözüme ulaşabiliriz? Yani burayı paylaşmak istiyorum. Biz yine şu anda ayrıntıya kaymadan vaktimiz el verdiği ölçüde daha merkezi, daha derin baştan almamız gerekiyor konu. Ben şöyle açıklamak istiyorum bunu. Biraz eğitimin de verdiği havayla konuya girmek gerektiği için biz varoluşun içerisinde iki türlü varlığın olduğunu vurguluyoruz devamlı. Diyoruz ki varoluş bir iradi, yani tercih edebilme özelliği olan yapılar, iki tercih edebilme özelliği olmayan yapılardan oluşuyor. Yani zerreden küreye bütün varlık, insanın dışındaki bütün varlığın iradi bir yapısı olmadığı için sistem içerisinde tercihsizlik içinde olduklarından dolayı bir fesat, bir bozulma, bir düzensizlik onlarda gözükmüyor yani. Ama insan eliyle oluşmuş yapay sistemler insan tercihleriyle var olabiliyorlar. Yani biz tercihlerimizle sistemler kuruyoruz ve bu sistemlerin varlığını devam ettirebilmesi yine tercihlerle oluyor. O yüzden sistemin yanlışlığı tercihlerin yanlışlığıdır. Buradan ben arkadaşlarımıza ve kardeşlerimize şöyle bir şekilde seslenmek istiyorum.
Senin eleştirdiğin sistemin güçlü olabilmesi ancak tercih edilebilmesiyle mümkün. Yani ontolojik olarak, varoluşsal olarak bir şeyin devam ediyor olması tercih ediliyor olmasıyla mümkün. Yapay sistemler için söylüyorum. Yani ben tercih etmediğim sürece bir şeyin güçlü olması mümkün değil. Yani tercih edilmeyen bir şey güçsüzleşir. Tercih edilen bir şey güçlenir. Bunun psikoloji alanında da karşılığı var. Mesela sizin zihninizde tercih ettiğiniz, bağlantı kurduğunuz sinapslar güçlenir. Bağlantı kurmadığınız, zayıflattığınız geçmiş anılarınız değil mi? Zayıflar. Bu kendi psikoloji alanımızda bile böyledir. Yani ben bunun daha tercihsel boyutuna girip heva, vicdan konusuna getirmeyeceğim konuyu şu anda. Çünkü bizi dinleyenler daha önceden bu konuları biliyordur. Onlarda da biliyorsunuz. Tercih edilen taraf güçleniyor, sizi ele geçiriyor. Tercih edilmeyen taraf zayıflıyor, pasifize oluyor ama yok olmuyordu. Bunun dış yansıması olan sistemleri konuşursak, bugün sistemler varlıklarını diğer kişilerin tercihleri üzerine kuruyorlar. Yani herhangi bir firma, içecek firması, yiyecek firması, görsel medya, hangi firmayı, hangi şirketi baz alırsak alalım, bu insanlar diğer insanların tercihleri üzerinden sistemlerini devam ettiriyorlar. O yüzden senin adını bile bilmez. Yani Mustafa Birgin kim kardeşim? Sefer Yeşil kim yani? Bilmez bu adam yani. Ama bizde onun ihtiyacı olan bir şey var.
İlgimiz mi?
İlgi, odağımız, tercihimiz,
Zamanımız.
zamanımız yani ve bunların toplamı zaten tercihle alakalı. Yani o kendisinin tercih edilmesi gerektiğini bildiği için reklamlar ile, afişleriyle, daha başka atraksiyonlar ile kendisini tercih ettirmeyi her türlü yolla yapmak ister. Çünkü tercih edilmediği sürece varlığını devam ettiremez. Yani ben şunu demek istiyorum. Bir şeyin varlığından eğer memnun değilsek, bir firmanın, bir oluşumun, bir şeylerin yapmamız gereken bir şey var. Hepimizde olan bir şey. Tercih etme yeteneğimiz. Biz bilinçli olarak kendimizi küçümsemezsek, kardeşim benim tercihim nedir yani? Hani ben tercih etmesem bile insanlar zaten tercih ediyor dediğin zaman diğeri de böyle düşünüyor Mustafa Hocam.
Bu noktada hocam Numan Alihan hatırladım da diyordu ki bakıyoruz diyor böyle mesela kötü bir video herkes eleştiriyor. Müslümanlar da diyor işte bana işte bakın hocam diyorlar 1 milyon kişi izlemiş bunu. İyi de sen niye izledin diyor. O 1 milyon içinde sen de varsın. Sen o 1 milyondaki bir kişi olmasan o bir eksik olacaktı. Sen yapmasan o yapmasa ne olacak? O azalacak. O yüzden o tür şeylere ilgi göstermeyin. Ne varmış aman bir bakayım filan demeyin diyor. Yani hani Bu anlamda hocam hani biriz, belki milyonda biriz ama biz bir araya gelerek o milyonları oluşturuyoruz. Hani ben size söz ediyorum, siz ona söz ediyorsunuz. Mesela bir kişi sizden benden aynı şeyi duyunca aa diyor mesela, ya önceden ilgi göstermiyor. 2-3 kişi aynı şeyi söyleyince aa merak ediyor falan. O da bakıyor falan. Yani dolayısıyla kötü bir şey bile olsa sevmeseniz bile sizin ilginizi çekiyor. Rağbet göstermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla o prim yapıyor. Velev ki kötü bile bulsanız bir şeyi, YouTube'da mesela 10 milyon izleniyor. Kötü. Rezil bir şey. Açıp izliyorsun, izledikten sonra siz eleştirseniz bile ona katkı sağlamış oluyorsunuz aslında bir nevi.
Aynen dediğiniz gibi burada kişinin en derininde, yani kendisinin yalnızca tercih etme özelliği olduğunun farkına varması gerekiyor. Yani ben tercih eden bir mekanizmayım ve hayatım her anda tercihlerle ilerliyor. Ve bu tercihler birileri tarafından kişinin kendisine bırakılmıyor. Kendilerinin büyümeleri adına organize ediliyor. Ve siz bugün tüketeceksiniz. Yani bu anlamda bir gıda tüketeceksiniz. İzleyeceksiniz abi. Yani 2017'de insanlara televizyon izleme, işte internet kullanma, şunları yeme falan demek çok komik yani hani bu anlamda. Ama neyi yiyeceğini, neyini izleyeceğini, neyi kullanacağını bir bilinç düzeyiyle sen tercih edeceksin yani. Ettiğin tercihlere bak, bir de eleştirdiklerine bak. Bizzat tercih ettiklerini eleştiriyorsun. Nasıl yani? Şimdi o zaman bir ironi çıkıyor yani. Hani onun yayınlanmasını istemiyorsun ama izliyorsun. Tercih ediyorsun. Burada ne demek istiyorsun yani hani? Kendine ne demek istiyorsun?
Tutarsızlık niye? Yani niye tutarsız davranıyorsun?
Ya çok kötü de izliyoruz falan, nasıl anlamıyorsun yani? Hani şu an içinde bulunduğumuz durumu anlamak çok zor. Yani herkes her yayını izliyor ya da her üretilen gıdayı bir şekilde tüketiyor ama herkes izlediği ve tükettiği şeyi eleştiriyor.
Bir de bazı şey diyorlar mesela, biz onu eleştirmek için, kötülemek için izliyoruz filan. İyi de ya onların istediğini, beklentisini veriyorsun. İstediğin kadar eleştir. Onların umurlarında değil. Açıyorsun videoyu falan izliyorsun. Adam zaten amacı 3 dakikanı 5 dakikanı neyse işte ya da ilgini çekmek. Dolayısıyla orada reklam gösteriyor. O senin sırtından para da kazanıyor zaten. Sen güya eleştiriyorsun, güya kötülüyorsun, güya işte neler karıştırdıklarını, ne kötülükler yaptıklarını göreceksin. Daha böyle sinirleneceksin, bilmem ne olacaksın. İyi de alternatif sun. Ona değer verme. Öte yandan güzel bir şeyler sun o zaman.
Evet, yani biz zaten burada bahsetmeye çalıştığımız şey şu.
Bir şey tercih edilmediği zaman güçsüzleşir. Yani hem onu güçlendirecek katkıyı sağlayıp hem de yok olmasını istemek ironik bir durum, komik bir durum yani. Çünkü prim verip yok olmasını istemek. Bu sanki yaratılışta gözlemlenmesi gereken çok ince bir ayar olduğunu düşünüyorum. Bu durumun yani. Senin bireysel olarak kardeşim hiçbir gücün yok. Kusura bakma. O eleştirdiğin karşındaki ne firmaya, ne medya kuruluşuna, ne fıtrata uygun olmayan üretim yapan firmanın karşısında sen birey olarak hiçbir gücün yok. Çünkü bütün gücü sen veriyorsun. İlginç ironi burada. Neden hiçbir gücün yok? Bireysel olarak kıyama kalktığını düşün. Ne yapacaksın? Tek başınasın. Ne yapabilirsin yani? Ama sende onların güçlenmesi için en önemli şey var. En önemli şey yani. Sen onu yaptığın sürece onlar var çünkü yani. Yani onların onlar olabilmesi senin tercih edebilme özelliğinle alakalı olduğunu gördüğün an ve sen buna irade koyduğun an, tercih etmemeyi tercih ettiğin an onları, ancak bu şekilde bir şey zayıflatabilirsin. Çünkü yapabileceğin bireysel olarak bak sana düşen bireysel kıyamda yapabileceğin, kardeşim ben almasam o almasa ne olur yani, bu adamlara bir şey olmaz demek kadar saçma bir şey olamaz bence yani. Çünkü nasıl zayıflatabilmeyi düşünüyorsun? Organize olacağız öyle mi? Yani 10 milyon kişi artık almıyoruz. Ne? Ya bırak 10 milyon, sen 4 kişilik ailede 4 kişi ittifak edemiyorsun ya. Yani bir ailenin mensubu olan anne baba ve iki çocuk aynı konuda ittifak edemiyorsun. Sen bu kadar insanların bir yerde ittifak etmesini mi düşünüyorsun bu anlamda? Ama bu kadar insan tercih edebilme özelliğini nerede kullanacağını bilirse yani bu anlamda. Tekrar söylüyorum yani onun iyi ya da kötü olup olmadığını bilmediğinden dolayı değil abi. İnsanlar biliyor çünkü eleştiriyor diyoruz ya yani. O zaman nasıl bitecek o? Bir örnek verelim. Bugün Türkiye'de bir dizi sezonunda 600'e yakın dizinin piyasaya sürüldüğünü ve bunun 60'ının varlığını devam ettirdiğini biliyoruz.
Ama o kadarı devam ettirebiliyor mu hocam?
Tabii 60 tanesine yakını devam ettiriyor, varlığını devam ettiriyor.
Oo maşallah ya. Ülkemiz maşallah yani.
Şimdi bunun varlığını devam ettirebilme sebebi sen ve benim yani bu anlamda. Yani tercih edilenleri çekiyorlar. Diyorlar ki bir de kardeşim işte şu televizyonda yayınlanan bu diziye para ödemek istiyor toplum. Ben bunu istiyorum diyor adam yani.
Rating çünkü bunlar alıyor.
Ben bunu izlemek istiyorum diyor. O zaman bunu izlemek istiyorsak ve şu anki gördüğümüz yayınları eleştiremeyiz abi.
Biz eleştiremeyiz. Neden? Çünkü emin olun Türkiye'deki insanlar istediği için onlar yayınlanıyor.
İzleyen olmasa niye yayınlasınlar ki hocam?
Evet. Tercih edilip bir de tercih ettiğini eleştiren gruptan bahsediyorum ben. Yani adam izliyor bunu. İzliyor ama yan yana geldiğimiz <laughs> zaman kötülüyor yani. Çünkü biliyor. Bilmediğini nasıl eleştirebilir Mustafa Hoca? Adam saatlerce eleştiri yapabiliyor. Yani konu hakkında ayrıntılı yani.
Hani bazen bazı şeyler için değebilir. Hani böyle mesela diyelim ki bir tarih çarpıtılıyorsa bilmem ne falan ya da böyle yalan şeylerde eyvallah. Ama senin benim ilgi alanımıza girmeyen ya da uzmanlık alanımızda olmayan bir şeyi izleyip kötülesek ne, kötülemesek ne? Hani uzmanı olduğumuz bir mesele olsa eyvallah, baş göz üstüne. Hani o alanda sözümüz geçiyor. Hani bir şeyimiz var. İzleriz, eleştiririz. Ama senin benim izlemem, hani bir ilgimizin olmadığı, uzmanlık alanımıza girmeyen bir şeyi izlememiz yani bizim vakit kaybımızdır. Onlara prim vermemizdir. Onlara değer katmamızdır ki onlar zaten asıl onu bekliyor. Yani hani bizi izlesinler, isterlerse küfretsinler. Hiç problem değildi yani.
Eyvallah. Yani toplayacak olursak yani bu söylemeye çalıştığımız şeyi.
Bu arada toplayacak olursak dediniz hocam, 30 dakikaya yaklaşmışız. Evet yani maşallah yani <laughs> sezgileriniz kuvvetli.
Eyvallah.
Ben sayaç elimde, buna rağmen dikkatimden kaçtı. İyi, iyi, iyi kaptırdım galiba konuya kendim. Buyurun.
Eyvallah Mustafa Hocam. Ne dersek diyelim, hani konuşalım. Bir dolu şeyi konuşalım. Yani kurumları eleştirelim, yapıları eleştirelim. Onu bunu şunu fark etmez. Ama vurgulamak istediğim, yani bugünkü vurgulamak istediğim şey, biz tercih ettiğimiz sürece var olabilen bu yapıları tercih etmediğimiz zaman güçsüzleştirip bitirilebileceği inancındayım. Ama tercihin bilinçli bir şekilde yapılabilmesi için de bu tercih yapanın bilinçlenmesi gerekir. Bilinçlenmeden kastım da şu, iradesini kullanması gerekir yani. Çünkü yanlış olduğunu bildiği, ona bir şey katmayacağını bildiği halde kendini ondan çekemiyor olmak bir iradesizliktir yani.
Yani çevresinin, arkadaşlarının, onun bunun yapması dolayısıyla onlardan görüp o da yapıyorsa bu kendi zaten tercihi değildir, değil mi hocam? Yani o nasıl derler, sürüye katılmaktır, akıntıya kendini bırakmaktır yani.
Eyvallah. Yani akıntıya kapılmaktır. Dediğiniz gibi diğer parametrelerden etkilenmektir. Ama bizim iradi olarak fıtratımıza uygun olmayan şeylere karşı artık bu irademizi kullanarak tercihlerimizi gözden geçirmemiz gerekiyor ve yanlış olanlara karşı irademizi kullanmamız gerekiyor. Yani çözümü orada aramak, burada aramak, şurada aramakla bir yere gidemeyeceğiz yani çünkü. Yani yapılması gereken tek şey tercihlerle güçlenmiş bu mekanizmaların tercihsizlikle zayıflatılmasıdır.
Hı hı.
Benim demek istediğim budur yani.
Eyvallah hocam, ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli dinleyenler, bugün konuğumuz uzun zamandan sonra tekrar Sefer Yeşil Bey'di. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Esen kalınız diyoruz. Hoşça kalınız.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 102 Şubat 2017 bitti. Esen kalınız.
Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin. Şubat 2017.